Lidyalıların milattan önce altı yüz seksen yedi yılında ilk parayı basması bunda en büyük etkendir. Bilindiği gibi paraların basıldığı yerlere darphane diyoruz. Darp kelimesi vurmak, dövmek anlamına gelen Arapça bir kelimedir. Eritilen altın, bakır, gümüş, bronz gibi metalin preslenmesi ya da baskıdaki değişik yöntemlerle metal eriği ile bir model kazandırılması işi darp dediğimiz işlemin kendisidir. Bu işlemin yapıldığı mekanlara ise darphane diyoruz. Tarihin çok eski dönemlerinden beri her kralın veya her devletin belli bir parası ola gelmiştir. Zira bir devlet için parasının var olması demek, o devletin hem varlığı hem de gücü hakkında bir ölçüdür. Dolayısıyla ölen her kralın yerine geçen yeni bir kral, kendisinin ve başında bulunduğu devletin hükümranlığını ilan etmek için kendi adına mutlaka bir para bastırmak zorundadır. Coğrafyası geniş ve ordularıyla ekonomisi güçlü olan krallar bu hükümranlıklarını daha ziyade altın paralarının çokluğu ile ilan ediyorlardı. Ülke coğrafyasına dağıtılmış olan prenslikler ise kolay kolay altın para basma yetkisine sahip olamazlardı. Onlar ancak gümüş, bakır ya da bronz paralarla kendi bölgelerindeki hakimiyetlerini gösterebilirlerdi. Bu bağlamda sizlere geniş yer vermeyi düşünüyorum. Darp, dökme ve kesme paralarının nasıl yapıldığını, hangi darphanelerin hangi paraları bastığını geniş bir biçimde sizlere yansıtmak isteriz. Ancak bu bölümde Anadolu'muzun e, hangi coğrafyasında hangi darphaneler kurulmuş, hangi illerde hangi darphaneler var, öncelikle size bu konu hakkında bilgi vermek isterim. Marmara bölgesindeki darphaneler e, İstanbul, İnegöl, Bursa, Gelibolu, Balya, Yenişehir ve Edirne. Ege bölgesindeki darphaneler Bergama, Efes Selçuk, Afyon, Kütahya, Eğirdir, Aydın, Ladik, Denizli, Manisa ve Tire. Akdeniz bölgesinde Maraş'ta, İç Anadolu bölgesinde Ankara, Konya, Karaman, Beyşehir, Eskişehir, Sivrihisar ve Kayseri. Karadeniz bölgesinde Amasya, Bolu, Bayburt, Artvin, Gümüşhane, Kastamonu, Tokat ve Trabzon. Doğu Anadolu bölgesinde Kars, Erciş, Bahçesaray, Bingöl, Van, Erzurum, Erzincan, Çemişgezek, Harput ve Sivas.
Güneydoğu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Urfa, Mardin, Besni, Cizre, Diyarbakır, Gaziantep, Adilcevaz, Şirvan, Nusaybin, Siirt ve Hasankeyf'tir. Ülkemiz coğrafyasında kurulmuş olan darphaneler elbette ki bunlarla sınırlı değildir. Ancak biz burada